Esselamu Aleyküm. Huzur Derneği olarak Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta mazlum coğrafyalarda Müslüman kardeşlerimizin yaşadığı Afrika Uganda'dayız. Buradaki ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize iftar sofraları kurmaya devam ediyoruz. Ve bugün bu mübarek 2021 yılın Ramazan ayının 3. günde kardeşlerimiz için iftar ikramında bulunmaktayız. Bugünkü iftarımız Ahlat Çiftliği Kardeşliği Geyve Eşme tarafından verilecektir. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Afrika Uganda'dan selamlarımızı, teşekkürlerimizi ve dualarımızı iletiyoruz. İftarımızın yemeğini bir kısmını pişiriyoruz. Kalan kısmını da pişirdik. Hazır bekliyor. İnşallah hepsini hazır olduğunda kardeşlerimizle paylaşacağız inşallah. Afrika Uganda'dan selamlar, teşekkürlerimizi ve dualarımızı iletiyoruz.
Selamun Aleyküm. Huzur Derneği olarak Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta Ramazan'ın 3. günü buradaki yetimlerimize, Müslüman çocuklarımıza, Müslüman ailelerimize iftar sofraları kurduk. Rabbim sizlerden razı olsun. Buradan Ahlat Çiftliği Kardeşliği Geyve Eşme'ye teşekkür ederiz. Rabbim yapmış olduğunuz yardımları dergah hizmetinde kabul etsin. Her bir kardeşimize, çocuğumuza etli pilav ve meyve suyu ikramında bulunuyoruz. Ramazanınız mübarek olsun. Buradan sizlere selamlarımızı ve dualarımızı gönderiyoruz. Amin.
ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوباتنا والحمد لله رب العالمين.